güzel Duramayız yerimizde deli gibi gezeriz Zaman mekan bize hiç fark etmez Çünkü biz gezmeyi çok severiz İstanbul'un fethinde biz zordaydık Nero Roma'yı yakarken yanındaydık Bindiği dalı keserken hoca Hey! Biz o ağacın dalındaydık oh yeah. Küçük şeker fareler Kim bilir neredeler Bilmem kaçıncı yüzyıl Sürekli gezmekteler Oh yeah Of ya herkes ne güzel icatlarla gelmiş. Bizimki çok mu kötü oldu? <laughs> kötü oldu sanki. <laughs> kaldık mı şimdi? Kesin kaldık bence. Kaldıysak ben eve gideyim o zaman. <laughs> Sakin ol Mika. En güzel icat bizimki. Evet. Bence zaman makinesine hiçbir şey geçemez. Zaman makinesi yerine saman makinesi mi yapsaydık? <laughs> ne var ya? Bence güzel espriydi. Üzdünüz. Ve işte makineyi yapıştır. Yılın en iyi makinesi. Hangi makine? Ha? Ay Biz öldük. Biz bittik. Arkadaşlar ne yapacağız? Makine yok. Kesin kaldık artık. Kaldıysak eve gideyim ben. Durun sakin olun. Daha 10 dakika önce buradaydı. Hmm. Masa hala sıcak. Fazla uzaklaşmış olamaz. Hmm. Bir saniye. Sakın Tonti makineyi çalmış olmasın. Tonti mi? Of, bıktım ama ondan. Bir de eski arkadaşımız olacak. Ah, evet. Tonti çok değişti. Artık onu tanıyamıyorum. Keşke makineyi daha büyük yapsaydık. Kimse çalamazdı. Makine baya büyük zaten. Ama tek tuşla küçülüyor, kullanacağın zaman tekrar büyüyor. Ha. Evet çocuklar. Hazır mıyız bakalım bu senenin büyük ödevine? Unutmayın icat ödevine geçemeyen dersten kalır. Bakın ben öğretmen değil. Ben bir mucidim. Bunu unutmayın. Ben bir mucidim. Vay iyiymiş. <laughs> <laughs> Hı hmm. Eh. Hmm. Hı. Sizin çalışmanız nerede? <laughs> eee. Eleyip çocuğum. Sizin çalışmanız nerede dedim? Hocam ufak bir aksilik oldu. Yarın kesin getireceğiz. Öyledir, öyledir tabii. Heh. Hocam yarın kesin. Valla bak. Aha da buraya yazıyorum hocam. Hocam ne olur? Hocam kaldık mı? Ya babam çok kızar şimdi benim. Kalmadık değil mi hocam? Hocam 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 hocam, hocam, hocam? hocam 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 hocam. Tamam tamam. Başımı ağrıtmayın. Yarın son gün. Getirin ama Bilim böyle şakaya gelmez. Bakın elma kızartma makinesini ben icat etmiştim mesela. Elma mı? Ne sandın? Elma tabii. Ama bir başkası benim icadımı çalıp onu ekmek kızartma makinesi yaptı ve ünlü oldu. Bense unutuldum. Ben, ben unutulacak adam mıydım? İstesem her şeyi bulurum ben. Ama istemiyorum. Başkaları da bulsun. Her şeyi ben mi bulacağım ya? <laughs> Yarın son gün getirin. Arkadaşlar ne yapacağız? Bittik biz. Acaba yeni bir makine daha mı yapsak? Tabii ya. Böylece bu sabaha geri dönüp Tonti'nin çalmasını engellerdik. Aynen taktiği yapıştı. Ama önce Mercan dedeye sormamız lazım. Ha? Arkadaşlar Mercan dede acil bizi atölyeye çağırıyor. Çabuk gelin diyor. E gidelim o zaman. Belki makineyi orada unutmuşuzdur. Yok artık. Sabah beraber getirdik ya. Neyse hadi. Bir gidip bakalım. Ne oldu dede? <laughs> gelin gelin çocuklar. Çok önemli bir şey oldu. Şimdi şu sayfaya bakın. Aa, bizim Tonti'nin dedesi pilot muymuş? İlk defa dedesi ünlü olan arkadaşım oldu. <laughs> ne pilotu ya? O zamanlar uçak mı vardı? Kanatla uçmuş işte. Ay biz öldük bittik. Pardon alakasız oldu ya. Hmm. Ben anladım arkadaşlar. Bu Tonti'nin dedesi falan değil. Zaten uçan ilk kişi Hezarfen Ahmet Çelebi'ydi. Anladınız mı şimdi olayı? Anladım. Ne anladın? Tonti zaman makinesini çalmış ve matbaaya giderek bu kitabın basımını değiştirmiş. Kendi adını yazmış. Ha? ha? Püf, <laughs> zekayı yapıştır. <ister. gülüyor> ne oldu ya? Anlamamış mıyım? <laughs> Anlamamışsın. Tonti makineyle 1632 yılına gitmiş ve hezarfenin kanatlarıyla ilk o uçmuş. Vay! Sen nasıl bir kalsın ya? Anında çözdün. Ama beni de üzdün. E tamam o zaman. Biz de yeni bir tane makine yapıp birkaç saat öncesine gidelim de çalmasını engelleyelim. Hayır hayır sakın. Eğer birkaç saat öncesine giderseniz kendinizle karşılaşırsınız. Ve bu durum büyük bir kaosa sebep olur. Zaman makinesiyle her zaman kendinizin var olmadığı çok eski zamanlara gidebilirsiniz. Ay şimdi ne yapacağız? Yandık ya. Öldük bittik kül olduk. Hiç öyle bakmayın bana. Yandık. <laughs> Merak etmeyin. Şimdi hep beraber makineyi tekrar yapacağız. Akşama kadar hızlıca çalışırsak bitiririz. Aa, iş bölümü. Çok severim. E ee, hadi o zaman iş bölümünü yapıştı. ellerinize sağlık çocuklar. Şu saatleri de takın. Bunu yeni geliştirdim. Mesajla değil artık, direkt konuşarak anlaşacağız. Çok işimize yarayacak. İşte bu be! <laughs> Sizi tam o ana gönderiyorum. Göreviniz, Tonti'nin kanatları çalmasını engellemek ve ondan makineyi de geri almak. Tamamdır Mercan dede. Hazırsak gidiyoruz. Hı hı. Hadi çocuklar. Geldik mi? Benim biraz başım döndü sanki. <laughs> biraz mı? <laughs> evet doğru yerdeyiz arkadaşlar. Burası Galata Kulesi. Ay, bakın Tonti orada. Kanatları almış. Ha? Tonti. <laughs> Ama siz nasıl? Kanatları bırak ve makineyi de bize geri ver Tonti. Gerçek Hezarfen Ahmet Çelebi'ye de ne yaptın çabuk söyle. Ben bir şey yapmadım orada uyuyor. Ha? Hmm. Ha? <laughs> tonti yeter artık ya. Bunu yapmana izin veremeyiz Tonti. Hemen o kanatları bırak. <laughs> Çok beklersin. Benim adım Tonti. Rakiplerim hep özelti. Giderim hep rolanti. Yapmayın fazla beklenti. <gülüyor> <gülüyor> Kanatları bırak. <gülüyor> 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 ve makineyi de bize geri ver Tonti. Bir saniye bir saniye. O zaman şu soruma cevap verin. Kediler ve kaleciler arasındaki fark nedir? <gülüyor> <gülüyor> Hadi ciao. <çal. gülüyor> <laughs> <laughs> bir şey yapmalıyız. Tamam, telaşa gerek yok. Mercan Dede'yi arayalım hemen. He, eh, merhaba çocuklar. Ne yaptınız? Hallettiniz mi? Olmadı Dede. Tonti kaçtı. Kaçarken de kanatları yaktı. Ne? Şimdi ne yapacağız? Yandık ya. Tamam, panik yok. Üzülmeyin çocuklar. Yine hep beraber hallederiz. Evet. Hemen saklanın. Oh dinlenebildim sonunda. Ve sıra dünyanın ilk uçuşunu gerçekleştirmekte. Ay bakamayacağım ya düşerse. Merak etme. Planın aynanı yaptık. Kesin uçacak. Hadi hezafin. Göster bize dünyanın ilk uçuşunu. Bu kadar. <laughs> Hadi o zaman geri dönün çocuklar. Tamamdır Mercan dedi. Bir saniye bir saniye. Tonti'nin sorusunu çözen var mı? Hı? Hmm? O neymiş çocuklar? Kediler ve kaleciler arasındaki fark nedir? <laughs> Komik soru ve cevabı çok basit. Kediler tuttuklarını, kaleciler tutamadıklarını yerler. ya. <laughs> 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 Nasıl başaramazsın nasıl? Sana tüm taktiği verdim ama sen çuvalladın. O mercan dedin bana ne yaptığını bilmiyor musun sen? <laughs> Özür dilerim. Tamam neyse takma kafana. Bizi asla engelleyemeyecekler. Bir sonraki projemiz çok çok daha iyi. <laughs> olacak roboti? Bu sene pembe tonları moda. E geçen sene de pembe modaydı. Ne yapayım ben pembe seviyorum. Of robotum var diyorsun mutlusun sanıyorlar. <gülüyor> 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 dedim ben size Arkadaşlar Mercan dediği uyandıracaksınız. Sessiz olalım biraz. Merak etme. Mercan dede meteo düşse uyanmaz. <laughs> ayy, ayy. Ayy. Ucuz atlattık. Çocuklar ne oluyor? Hı? Aa, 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 Hadi merhaba. Mercan dede nasılsın? Ben Dandi. Çok önemli bir şey oldu. Müzenin en önemli tablosu silindi. Hı? Hmm? Hangi tablo? Bilmiyoruz. Müzenin tam ortasında, en çok ziyaret edilen yerdeki tablo. Bir türlü tabloyu hatırlayamıyorum. Kimse hatırlamıyor. Hatta tablo, tablo mu Nasıl bir şeydi? Ay ben hiç görmedim. Bunu çözsen çözsen sen çözersin. Hı. Hmm. Anlıyorum Dandi. Aradığın için teşekkür ederim. Hemen bakıyorum. Görüşmek üzere. <laughs> dede? Ha? Aa, o ne dede? Görmüyor musun akıllım? Kumandan korumalı kitap. <gülüyor> <gülüyor> Kumandan değil, kuantum. Oo, peki o ne demek? Tonte zaman makinesini çalınca mecburen bunu yaptım çocuklar. Bu kitap tarihteki bütün büyük olayları yazıyor. Zamanda yolculuk çok tehlikeli bir şey. Tarihi tamamen bozabilirsiniz. Kesin bittik biz. Vallahi yandık. İşte buldum. Mona Lisa tablosunu silmiş. O da ne? Dünyanın en ünlü tablosu çocuklar. Leonardo da Vinci tarafından 1507 yılında bitirilmişti. Ama Tonti her ne yaptıysa da Vinci'nin tabloyu bitirmesine engel olmuş. Yanmadık, yanmadık. Ama bunu değiştirmemiz lazım çocuklar. O zaman bir zamanda yolculuk görevine daha çıkıyoruz. <laughs> Gözlerim şimdiden döndü benim. Az kaldı Lisa, biraz sabret. Ama çok uzun sürdü. Benim de ağrıyor artık. Az kaldı işte. Dört yıldır uğraşıyorum bu tabloyla. <laughs> Peki şimdi bu resmin adı ne oluyor? Selfie mi? Selfie mi? O ne ya? Bunun adı portre. Peki beni bir de böyle gülerken tek çizer misin? Meydana asacağım. Meydana mı? Ya meydan gram diye bir duvar yapmışlar. Herkes resmini asıyor, başkaları beğeniyor. Ya sabır. <laughs> Bik, bik, bik. Ne diyorsun? Anlamıyorum ki ama. Ben bir şey demedim ki. Bik, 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 bik. Hı? Aa, aa, fare. Vallahi fare. Tamam korkma. Alt tarafı minik bir fare. Şimdi hallederim ben. Aa. Hayır. Aa. E, sakın. Resmim. Geldik mi? Ne olur geldik deyin. <laughs> geldik. Geldik ama geç kaldık. Zamanı tam tutturamadık. Mahvoldu. Ee, tam dört senelik emek çöpe gitti. Ama Leocuğum bir daha yaparsın. Ne var yani? Kolaydı. Ay kesin biz de mahvolduk değil mi arkadaşlar? E beş dakika öncesine gidelim o zaman. Olmaz. Eğer sorunu 5 dakika içinde çözemezsek şu anda kendimizle karşılaşırız. Ve bu da... Evreni mahvedebilir. Lütfen olmasın öyle bir şey. Evren bana lazım. E ne yapacağız o zaman? <laughs> Tonti nerede peki? <laughs> Beni mi arıyordunuz? <laughs> Geç kaldınız. Da Vinci bu tablo için dört sene uğraşmıştı. Artık bir daha hayatta uğraşmaz. <laughs> Gel bakayım sen buraya. Bir saniye bir saniye. Önce bir sorum var size. Kediler neden dört ayakları üzerine düşerler? Ha? <gülüyor> <gülüyor> Hadi ciao. Hemen dedeyi arıyorum. Ee, ne oldu çocuklar? Hallettiniz mi? Olmadı dede. Geç kaldık. Ah, oh, bu tablo çok önemli çocuklar. Da Vinci 4 sene uğraşmış. Bir daha çizemez ki dede. Hmm, o zaman ona biz yardım edeceğiz. Ah, resim yapacağız. Yaşasın. Çok severim. Ya sanat benim işim zaten. <laughs> de tabloyu çiziyoruz ama yüzü yapmayı bir türlü beceremiyoruz. Mona Lisa tablosunun yüzü hep gizemli olmuştur zaten. Ha? <laughs> Olamaz geldiler. Asla kabul etmiyorum Lisa. Tam dört sene uğraştım ben bu tablo için. Ama Leonardo. Bir daha asla uğraşamam. Beydan Gram'a da rezil olurum. Yarın oraya koyacağım diye söz vermiştin. Çabuk saklanın. Aa, bitirmişsin zaten. Aa. Bir tek yüzüm kalmış. Ama bu da ne? Aa, 4 sene daha şu taburede oturmama gerek kalmadı artık. Kafam çok karıştı. Şimdi sen bunu hemen halledersin. Aa, ama ben pozumu veriyorum Leonardo. Hadi hemen halledelim şu işi. Bence görev tamamlandı arkadaşlar. Da Vinci bu tabloyu bitirir. Biz gidelim. Bitirmesini beklemeyelim mi? Da Vinci bu. Belki 3 ayda bitirecek o kısmı. Ben 3 ay bekleyemem arkadaşlar. Babam kazar. Biterim ben <laughs> <laughs> O zaman hadi bakalım. Yapıştır yolculuğu. Mona Lisa'cığım sen de gülüyor musun, üzülüyor musun belli değil. Biraz diş görelim ya. Merhaba. Eh, gelin çocuklar. Tebrik ederim. Hallettiniz sanırım. Hı -hı. Hemen kontrol ediyorum. Dandi merhaba. Mona Lisa tablosu geri geldi mi? Mona Lisa tablosu mu? Hiç kaybolmadı ki. Ah doğru doğru tabii. Benim hatam. Kusura bakma Dandi. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Görüşürüz. Tarihi düzelttiğimiz için böyle bir şey yaşandığının o farkına varamadı tabii. Hala alışamadım şu zaman yolculuğunun garipliklerine. Ben de de ben de. <laughs> Yalnız Tonti'nin bilmeceyi hala çözemedik. <laughs> o neymiş çocuklar? Kediler neden dört ayak üzerine düşer? <laughs> Yine hileli soru. <laughs> Cevabı çok basit. Beş tane ayakları olmadığı için. <laughs> neden beceremiyorsun? Anlamıyorum. Anlayamıyorum. Ama yapmıştım. Hep arkamdan gelip düzeltiyorlar. Tamam merak etme. Bir sonraki yaptığımızı asla düzeltemeyecekler. <laughs> tamam sen çok gülme. En çok ben güleceğim. <laughs>